Kâb İbni Malik radıyallahu anh gözlerini kaybettiği zaman onu elinden tutup götürme görevini üstlenen oğlu Abdullah'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Tebük gazvesine katılmadığına dair macerasını Kâb İbni Malik radıyallahu anh'ten şöyle anlatırken duydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği gazalardan sadece Tebük gazvesine katılmamıştım. Gerçi Bedir gazvesinde de bulunamamıştım. Zaten Bedir'e katılmadıkları için hiç kimse azarlanmamıştı. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Müslümanlar savaşmak için değil, Kureyş kervanını takip etmek için yola çıkmışlardı. Nihayet Allah Teala Müslümanlarla düşmanlarını aralarında verilmiş herhangi bir karar olmadığı halde bir araya getiriverdi. Halbuki ben Akabe biatının yapıldığı gece İslam'a yardım etmek üzere söz verirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Her ne kadar Bedir gazvesi halk arasında Akabe gecesinden daha meşhursa da ben Bedir'de bulunmayı Akabe'de bulunmaktan daha üstün görmem. Tebük gazvesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte gitmeyişim şöyle oldu. Ben katılmadığım bu gazve sırasındaki kadar hiçbir zaman kuvvetli ve zengin olamamıştım. Vallahi Tebük gazvesinden önce iki deveyi bir araya getirememiştim. Bu gazvede iki tane binek devesine sahip olmuştum. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye hazırlandığı zaman asıl hedefi söylemez, bir başka yere gittiği sanılırdı. Fakat bu gazve sıcak bir mevsimde uzak bir yere yapılacağı ve kalabalık bir düşmanla karşı karşıya gelineceği için Resul-i Ekrem durumu açıkladı. Savaşın özelliğine göre hazırlanabilmeleri için Müslümanlara nereye gideceklerini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte sefere gidecek Müslümanların sayısı çok fazlaydı. Adlarını bir deftere yazmak mümkün değildi. Kâb sözüne devamla şöyle söyledi. Savaşa gitmemek için gözden kaybolunduğu takdirde hakkında bir ayet nazil olmadıkça işin gizli kalacağı zannedilebilirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazveyi meyvelerin olgunlaştığı, gölgelerin arandığı sıcak bir mevsimde yapmıştı. Ben de bunlara pek düşkündüm.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Müslümanlar savaş hazırlığına başladılar. Ben de onlarla birlikte savaşa hazırlanmak için çıkıyor fakat hiçbir şey yapmadan geri dönüyordum. Kendi kendime de canım ne zaman olsa hazırlanırım diyordum. Günler böyle geçti. Herkes işini ciddi tuttu ve bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Müslümanlar erkenden yola çıktılar. Bense hala hazırlanmamıştım. Yine sabah evden çıktım. Hiçbir şey yapamadan geri döndüm. Hep aynı şekilde davranıyordum. Savaş henüz başlamamıştı ama mücahitler hayli yol almışlardı. Yola çıkıp onlara yetişeyim dedim. Keşke öyle yapsaymışım. Bunu da başaramadım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gittikten sonra insanların arasına çıktığımda beni en çok üzen şey, savaşa gitmeyip geride kalanların ya münafık diye bilinenler veya aciz oldukları için savaşa katılmayan kimseler olmasıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük'e varıncaya kadar adımı hiç anmamış. Tebük'te ashabın arasında otururken Kâb İbni Malik ne yaptı diye sormuş. Bunun üzerine Beni Selime'den bir adam, Ya Resulallah, elbiselerine ve sağına soluna bakıp gururlanması onu Medine'de alıkoydu demiş. Bunun üzerine Muaz bin Cebel ona, ne fena konuştun demiş. Sonra da Peygamber aleyhisselama dönerek, Ya Resulallah, biz onun hakkında hep iyi şeyler biliyoruz demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey söylememiş. O sırada çok uzaklarda beyazlar giyinmiş bir adamın gelmekte olduğunu görmüş. Bu Ebu Hayseme olaydı demiş. Bir de bakmışlar ki gelen adam Ebu Hayseme el-Ensari değil mi? Ebu Hayseme bir savaş hazırlığı sırasında bir ölçek hurma verdiği için münafıklara alay konusu olan zattır. Kâb sözüne şöyle devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Tebük'ten Medine'ye hareket ettiğini öğrendiğim zaman beni bir üzüntü aldı. Söyleyeceğim yalanı düşünmeye başladım. Kendi kendime yarın onun öfkesinden nasıl kurtulacağım dedim. Yakınlarımdan görüşlerine değer verdiğim kimselerden akıl almaya başladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gelmek üzere olduğunu söyledikleri zaman kafamdaki saçma düşünceler dağılıp gitti.
Onun elinden hiçbir şekilde kurtulamayacağımı anladım. Her şeyi dosdoğru söylemeye karar verdim. Peygamber aleyhisselam sabahleyin Medine'ye geldi. Seferden dönerken önce Mescid-i Nebevi'ye gelerek iki rekat namaz kılar, sonra halkın arasına gelip otururdu. Yine öyle yaptı. Bu sırada savaşa katılmayanlar huzuruna geldiler. Neden savaşa gidemediklerini yemin ederek anlatmaya başladılar. Bunlar seksenden fazla kimseydi. Hazreti Peygamber onların ileri sürdüğü mazeretleri kabul etti. Kendilerinden biat aldı. Allah Teala'dan bağışlanmalarını niyaz etti ve iç yüzlerini ona bıraktı. Sonra ben geldim. Selam verdiğim zaman dargın dargın gülümsedi. Sonra gel dedi. Ben de yürüyerek yanına geldim ve önüne oturdum. Bana niçin savaşa katılmadın? Binek hayvanı satın almamış mıydın diye sordu. Ben de ya Resulallah, Allah'a yemin ederim ki senden başka birinin yanında bulunsaydım ileri süreceğim mazeretlerle onun öfkesinden kurtulabilirdim. Çünkü insanlara fikrimi kabul ettirmeyi iyi beceririm. Fakat yine yemin ederim ki bugün sana yalan söyleyerek gönlünü kazansam bile yarın Cenab-ı Hak işin doğrusunu sana bildirecek ve sen bana güceneceksin. Şayet doğrusunu söylersem bana kızacaksın. Ama ben doğru söyleyerek Allah'tan hayırlı sonuç bekliyorum. Vallahi savaşa gitmemek için hiçbir özrüm yoktu. Hiçbir zaman da gazadan geri kaldığım sıradaki kadar kuvvetli ve zengin olamamıştım dedim. Kâb sözüne devamla dedi ki, bunun üzerine Hazreti Peygamber, işte bu doğru söyledi. Haydi kalk, senin hakkında Allah Teala hüküm verene kadar bekle buyurdu. Ben kalkınca Beni Selime'den bazıları yanıma takılarak, vallahi senin daha önce bir suç işlediğini bilmiyoruz. Savaşa katılmayanların ileri sürdükleri gibi bir mazeret söyleyemedin. Halbuki günahlarının bağışlanması için Peygamber aleyhisselamın istiğfar etmesi yeterdi dediler. Kâb sözüne şöyle devam etti. Beni o kadar çok ayıpladılar ki, tekrar Resulullah'ın yanına dönüp biraz önceki sözlerimin yalan olduğunu söylemeyi bile düşündüm. Sonra onlara, bana verilen cezaya çarptırılan bir başka kimse var mı diye sordum. Evet, seninle beraber bu cezaya uğrayan iki kişi daha var dediler. Onlar da senin gibi konuştular ve senin aldığın cevabı aldılar.
O iki kişi kim diye sordum. Biri Mürare bin Rebi el-Amri, diğeri de Hilal İbni Ümeyye el-Vakıfi diyerek her biri Bedir gazvesine katılmış olan iki mükemmel örnek şahsiyetin adını verdiler. Bunun üzerine ben geri dönme düşüncesinden vazgeçerek yoluma devam ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katılmayanlardan sadece üçümüzle konuşulmasını yasakladı. İnsanlar bizimle konuşmaktan kaçındılar veya bize karşı tavırlarını değiştirdiler. Hatta bana göre yeryüzü bile değişti. Sanki burası benim memleketim değildi. Elli gün böyle geçti. İki arkadaşım boyunlarını büktüler. Ağlayarak evlerine döndüler. Bense onlardan daha genç ve dayanıklıydım. Dışarı çıkarak cemaatle namaz kılar, çarşılarda dolaşırdım fakat hiç kimse benimle konuşmazdı. Namaz bittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerinde otururken yanına gelir, kendisine selam verirdim. Kendi kendime, acaba selamımı alırken dudaklarını kıpırdattı mı, kıpırdatmadı mı diye sorardım. Sonra ona yakın bir yerde namaz kılar ve fark ettirmeden kendisine bakardım. Ben namaza dalınca bana doğru döner, kendisine baktığım zaman da yüzünü çeviriverirdi. Müslümanların bana karşı olan sert tutumları uzun süre devam edince amcamın oğlu ve en çok sevdiğim insan Ebu Katade'nin bahçesine gidip duvardan içeri atladım ve selam verdim. Vallahi selamımı almadı. Ona, Ebu Katade, Allah adına and vererek soruyorum. Benim Allah'ı ve Resulullah'ı ne kadar sevdiğimi biliyor musun diye sordum. Hiç cevap vermedi. Ona and vererek bir daha sordum. Yine cevap vermedi. Bir daha yemin verince Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Bunun üzerine gözlerimden yaşlar boşandı. Geri dönüp duvardan atladım. Bir gün Medine çarşısında dolaşıyordum. Medine'ye yiyecek satmak üzere gelen Şamlı bir çiftçi, Kâb bin Malik'i bana kim gösterir diye sordu. Halk da beni gösterdi. Adam yanıma gelerek Gassan Melik'inden getirdiği bir mektup verdi. Ben okuma yazma bilirdim. Mektubu açıp okudum. Selamdan sonra şöyle diyordu. Duyduğumuza göre Efendiniz seni üzüyormuş. Allah seni değerinin bilinmediği ve hakkının çiğnendiği bir yerde yaşayasın diye yaratmamıştır. Hemen yanımıza gel, sana izzet ikram edelim.
Mektubu okuyunca bu da bir başka bela dedim. Hemen onu ateşe atıp yaktım. Nihayet elli günden kırkı geçmiş fakat vahiy gelmemişti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiği bir şahıs çıka geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana eşinden ayrı oturmanı emrediyor dedi. Onu boşayacak mıyım yoksa ne yapacağım diye sordum. Hayır, ondan ayrı duracak, kendisine yanaşmayacaksın dedi. Hazreti Peygamber diğer iki arkadaşına da aynı emri gönderdi. Bunun üzerine karıma Allah Teala bu mesele hakkında hüküm verene kadar ailenin yanına git ve onların yanında kal dedim. Hilal İbni Ümeyye'nin karısı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek, Ya Resulallah, Hilal bin Ümeyye çok yaşlı bir adamdır. Kendisine bakacak hizmetçisi de yoktur. Ona hizmet etmemde bir sakınca görür müsün diye sormuş. Hazreti Peygamber de hayır görmem ama katiyen sana yaklaşmasın buyurmuş. Kadın da şöyle demiş. Vallahi onun kımıldayacak hali yok. Allah'a yemin ederim ki başına bu iş geleli beri durmadan ağlıyor. Kâb sözüne şöyle devam etti. Yakınlarımdan biri bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşinin sana hizmet etmesi için izin istesen olmaz mı? Baksana Hilal bin Ümeyye'ye bakması için karısına izin verdi dedi. Ben de ona hayır, bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin isteyemem. Üstelik ben genç bir adamım. İzin istesem bile Peygamber aleyhisselamın bana ne diyeceğini bilemem dedim. Bu vaziyette on gün daha durdum. Bizimle konuşulması yasaklandığından bu yana tam elli gün geçmişti. ellinci gecenin sabahında evlerimizden birinin damında sabah namazını kıldım. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bizden bahsettiği üzere canım iyice sıkılmış, o geniş yeryüzü bana dar gelmiş bir vaziyette otururken Sel Dağı'nın tepesindeki birinin var gücüyle Kâb bin Malik müjde diye bağırdığını duydum. Sıkıntılardan kurtulma gününün geldiğini anlayarak hemen secdeye kapandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırınca Allah Teala'nın tevbelerimizi kabul ettiğini ilan etmiş, bunun üzerine ahali bize müjde vermeye koşmuş. İki arkadaşıma da müjdeciler gitmiş. Bunlardan biri bana doğru at koşturmuş.
Eslem kabilesinden bir diğer müjdeci koşup Sel Dağı'na tırmanmış. Onun sesi atlıdan önce bana ulaşmış. Sesini duyduğum müjdeci yanıma gelip beni tebrik edince sırtımdaki elbiseyi de çıkarıp müjdesine karşılık ona giydirdim. Vallahi o gün giyecek başka hiçbir elbisem yoktu. Emanet bir elbise bulup hemen giydim. Peygamber aleyhisselamı görmek üzere yola koyuldum. Beni grup grup karşılayan sahabiler tevbemin kabul edilmesi sebebiyle tebrik ediyor ve Allah Teala'nın seni bağışlaması kutlu olsun diyorlardı. Nihayet mescide gittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabın ortasında oturuyordu. Talha bin Ubeydullah hemen ayağa kalktı, koşarak yanıma geldi. Elimi sıktı ve beni tebrik etti. Vallahi muhacirinden ondan başka hiç kimse ayağa kalkmadı. Ravi der ki Kâb, Talha'nın bu davranışını hiç unutmazdı. Kâb sözüne şöyle devam etti. Peygamber aleyhisselama selam verdiğimde yüzü sevinçten parıldayarak, "Dünyaya geldiğinden beri yaşadığın bu en hayırlı gün kutlu olsun" buyurdu. Ben de, "Ya Resulallah, bu tebrik senin tarafından mıdır yoksa Allah tarafından mı?" diye sordum. Benim tarafımdan değil, Yüce Allah tarafından buyurdu. Sevindiği zaman Peygamber aleyhisselamın yüzü parıldar, ay parçasına benzerdi. Biz de sevindiğini böyle anlardık. Resul-i Ekrem'in önünde oturduğumda, "Ya Resulallah, tevbemin kabul edilmesine şükran olarak bütün malımı Allah ve Resulullah uğrunda fakirlere dağıtmak istiyorum" dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, malının bir kısmını dağıtmayıp elinde tutman senin için daha hayırlı olur buyurdu. Ben de Hayber fethinde hisseme düşen malı elimde bırakıyorum dedikten sonra sözüme şöyle devam ettim. Ya Resulallah, Allah Teala beni doğru söylediğimden dolayı kurtardı. Tövbemin kabul edilmesi sebebiyle artık yaşadığım sürece sadece doğru söz söyleyeceğim. Vallahi bunu Peygamber aleyhisselama söylediğim günden beri doğru sözlü olmaktan dolayı Allah Teala'nın hiç kimseyi benden daha güzel mükafatlandırdığını bilmiyorum. Yemin ederim ki Peygamber aleyhisselama o sözleri söylediğim günden bu yana bilerek hiç yalan söylemedim. Kalan ömrümde de Cenab-ı Hakk'ın beni yalan söylemekten koruyacağını umarım. Kâb sözüne şöyle devam etti. Bunun üzerine Allah Teala şu ayeti kerimeleri indirdi.
Allah savaşa gitmek istemeyenlere izin vermesi sebebiyle peygamberini bağışladığı gibi bir kısmının kalbi kaymak üzereyken güçlük zamanında peygambere uyan muhacirlerle ensarın da tövbelerini kabul etti. Çünkü Allah onlara çok şefkatli, pek merhametlidir. Hani şu tövbeleri Allah'ın emri gelene kadar geri bırakılan üç kişinin de tövbesini kabul etti. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmiş, vicdanları kendilerini iyice sıkıştırmıştı. Nihayet Allah'tan başka sığınacak kimseleri olmadığını anlamışlardı. Eski hallerine dönmeleri için Allah Teala onların tövbelerini kabul etti. Çünkü Allah tövbeleri kabul edici ve bağışlayıcıdır. Ey iman edenler! Allah'ın azabından korkun ve doğrularla beraber olun. Kâb sözüne şöyle devam etti. Allah'a yemin ederim ki beni İslamiyetle şereflendirdikten sonra Cenab-ı Hakk'ın bana verdiği en büyük nimet, Peygamber aleyhisselamın huzurunda doğruyu söylemek ve yalan söyleyip de helak olmamaktır. Çünkü Allah Teala şu yalan söyleyenler hakkında vahiy gönderdiği zaman hiç kimseye söylemediği ağır sözleri söyledi ve şöyle buyurdu. O savaştan kaçanların yanına döndüğünüz zaman kendilerini hesaba çekmeyesiniz diye Allah adına yemin ederler. Onlardan yüz çevirin. Çünkü onlar pistirler. Yaptıklarına ceza olmak üzere varacakları yer cehennemdir. Kendilerinden razı olasınız diye size yemin de ederler. Siz onlardan razı olsanız bile Allah fasıklardan asla razı olmaz. Tevbe Suresi doksan beş doksan altıncı ayetler. Kâb sözüne şöyle devam etti. Biz üç arkadaşın bağışlanması, Peygamber aleyhisselamın yeminlerini kabul edip kendilerinden biat aldığı ve Cenab-ı Hak'tan affedilmelerini dilediği kimselerin bağışlanmasından elli gün geri kalmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkımızda Allah Teala bir hüküm verene kadar bize yapacağı muameleyi tehir etmişti. Nihayet Allah Teala anlatıldığı üzere hükmünü verdi. Allah Teala'nın tövbeleri geri kalan üç kişinin diye bahsettiği bu geri kalış, bizim savaştan geri kalmamız değildir. Bu, Hazreti Peygamber'e gelip yemin ederek mazeretleri olduğunu söyleyenlerin özürlerini Peygamber aleyhisselamın kabul etmesi, bize yapacağı muamele ise geri bırakması olayıdır.
Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Müslüman doğru sözlü olmalı. Hata ettiği zaman da kusurunu, günahını kabul etmelidir. iki. Samimi bir mümin günah işlediği zaman üzülmeli, pişmanlık duymalı, ben niçin böyle davrandım diye ağlayıp sızlamalıdır. üç. Hatayı kime karşı yapmışsa onun gönlünü almaya ve kendisini bağışlatmaya çalışmalıdır. dört. Bir görevi yapamadığı zaman üzüntü duymalı, ben bu görevi niçin yapmadım diye düşünüp kendisini hesaba çekmelidir. beş. Allah'a ve Resulüne herkesten çok itaat etmeli. En üstün saygıyı onlara karşı beslemelidir. altı. Allah yolunda savaşa çağrıldıkları zaman durumları ne olursa olsun Müslümanlar gönül rızasıyla hemen bu savaşa katılmalı, savaştan asla kaçmamalıdır. yedi. Ashab-ı kiramın Peygamber aleyhisselama karşı ne kadar açık sözlü olduğu, kendi aleyhlerine bir sonuç doğursa bile gerçeği söylemekten kaçınmadıkları görülmektedir. sekiz. İnsanların iç yüzleri Allah'a bırakılmalı ve bir şeyi niçin yaptıkları kurcalanmamalıdır. Zaten samimi davranmayanlar zamanla kendiliğinden ortaya çıkacaktır. dokuz. Bir idareci açıkça günah işlemekten çekinmeyen Müslümanları yola getirmek düşüncesiyle diğer Müslümanların onlarla olan davranışlarını sınırlayabilir. on. Peygamber Efendimizin ashabına şefkati, onları memnun eden bir haberle onlarla birlikte sevinmesi sahip olduğu ahlakın üstünlüğünü göstermektedir. on bir. Bir kimsenin münafık veya kafir olduğu anlaşılırsa, mümin bir kadın hayatını öyle biriyle devam ettirmemelidir. on iki. Birini mutlu edecek bir haber duyduğunda ona müjde vermek, bir olaya sevinen birini tebrik etmek İslami bir adet olduğu gibi müjde alan kimsenin müjdeyi getirene hediye vermesi de hoş bir gelenektir. on üç. Faziletli bir kimse için ayağa kalkmayı dinimiz makbul bir davranış olarak kabul etmiştir.
on dört. Bir nimete kavuşan veya bir sıkıntıdan kurtulan kimse sadaka vermelidir. Fakat Allah rızası için bütün malını dağıtıp da başkalarına muhtaç duruma düşmemelidir. on beş. Doğruluk ve doğru sözlülük insanı hem dünyada hem de ahirette kurtarır. on altı. Allah Teala'nın bir lütfuna eren kimse buna çok sevindiğini belli etmeli ve bu nimetinden dolayı Cenab-ı Hakk'a şükretmelidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayıp mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.